Tekrar geçmiş olsun dileklerimizi iletelim ve bugünün diğer önemli karşılaşmasına geçelim. Dilerseniz Fatih Karagümrük Trabzonspor mücadelesi Vodafone Park'ta oynandı karşılaşma. Trabzonspor iki bir kazandı. Abdullah Avcı ile bir ivme yakaladığı aşikar Trabzonspor'un ve e, olumlu sonuçlar da alıyor Bordo Mavili kulüp. Bugün de üç puanın sahibi oldu. Mehmet Ayan, karşılaşmayı takip ettin. Dilersen seninle başlayalım. Neleri ön plana çıkarmak istiyorsun?
Şimdi Trabzonspor değil de Karagümrük'le başlamak lazım. Abi sağ bek Lihay yok. Erik Sabo yok. Alessandro Ndao yok. Yedek için söylüyorum. Atıf yok. Zukanovic yok. Biglia otuz beşte çıkıyor. Ndiaye maç boyu e, ayağını neredeyse tutarak oynuyor.
Sakatlığıyla oynuyor.
E, yedeklerde Aykut Özer, Mevlüt Erdinç, Efe Tatlı, Muhammed Egemen Pehlivan, Murat Sarıgül, Aysel Aktaş, Aksel Aktaş ve e, Vato Arveladze gibi isimlerini çoğunu bilmediğimiz oyunculardan sadece Mevlüt'ü ve Arveladze ile beraber Egemen'i içeri atabiliyorsun. Ve bu karşılaşmada Trabzonspor gibi Abdullah Avcı ile oturmaya başlayan bir takım karşısına çıkıyorsun. Ve on yedinci dakikada Jimmy, on sekizinci dakikada Ndiaye çok değerli iki tane gol pozisyonları kaçırdıktan sonra golün dışında bir de elli sekizinci dakikada sağ tarafta Koray yüzde yüz bir gol pozisyonunu e, arkada kaçırdı. Bunları niye anlatıyorum? Yani Trabzon gibi savunması neredeyse yedili set Abdullah Avcı zamanında oturmaya başlayan, oturan diyemiyoruz ama oturmaya başlayan takım karşısında yani e, bir tek futbol hücum aklı Jimmy Durmaz gibi oyun görüşü itibariyle sarsak, yani futbolculuğu itibariyle geçişi yapabilen dağınık bir oyuncuyla on on numarada oynadı, kenarda oynadı, forvette oynadı.
Dağınık diyebiliriz, evet.
İnanılmaz bir e, Karagümrük yakalandı ve inanılmaz bir Karagümrük Trabzonspor Karagümrük'ün de içinde bulunduğu durumun hassasiyeti ve zorluğu nedeniyle yenmeyi başardı. Tekrarlıyorum: Lihay, Erik Sabo, Alessandro Ndao, Atıf, Zukanovic, Biglia, Ndiaye. Ndiaye oyna diyecekti ama Ndiaye oynamadı. Yani e, inanılmaz bir e, problemli e, Karagümrük karşısında Trabzon ne yaptı? Şimdi Trabzon, üzülerek söylüyorum bunu, e, çıplak gözle ben bu sene Trabzon'u ilk defa seyrettim. Üzülerek söylüyorum, sadece ve sadece sağ taraftan Ekuban topu götürecek, ortaya çevirecek, oradan biri gelip ayağını dokunacak bir gol atma çabası dışında herhangi bir becerisi olmayan bir takım haline dönüştü. Tekrar söylüyorum, savunması oturmakla beraber. Abi Ekuban ilk yarıda attığı kafa golü biraz sonra konuşuruz. on altıncı dakikada bir orta yaptı. Flavio ayağını koydu, olmadı. kırk beş artıda hakeza kırk beş artı üçte Nwakaeme yaptı, olmadı. Gol gene sağ taraftan Serkan'ın, Ekuban o taraftan başlayan bir golle geldi. Yani Trabzon'un hücum repertuarı o kadar dar ki, o kadar yapamıyor ki bugün itibariyle söylüyorum. Tabii değişecektir. Erdal abi belki detay verir. Ama bugün Trabzon'la ilgili hem bir tek Ekuban'ı alıp zirveye koy- koyabilirim. Nwakaeme idare ediyor ama bugün bugüne kadar çok eleştirdiğimiz bir adamın da hakkını vermemiz lazım. Eğer bu mikrofonlar, ekranlar bize eleştirme hakkını, özgürlüğünü veriyorsa takdir sorumluluğunu da koyması lazım. Abdülkadir Ömür. Oyuna girdikten sonra bambaşka bir Abdülkadir Ömür gördük. Ee, sanıyorum bu Covid nedeniyle e, hastalık durumu olumsuz bir durum ama ona olumlu yansımış. Hem dinlenmiş hem de çok doğru bir zamanda oyuna girdi. Rakip takımı çok yıprattı. Doğru işler yaptı. doksan artı üçte çok önemli bir gol kaçırdı. yetmiş dokuzda bir de Semedo'nun kaçırdığı gol vardı. O yüzden Abdülkadir Ömür'ü bugün kadar nasıl eleştirsek işte böyle devam etsin. Bu akşamki maçın galibiyeti o getirmedi. Galibiyeti birinde yazacaksak Ekuban'a yazacağız ama Abdülkadir Ömür'ü tebrik ediyorum. Trabzonspor'da bu Karagümrük'e eğer berabere kalsa çok üzülürdü Trabzonlular. Çünkü bu Karagümrük'e berabere kalınmayacaktı. Karagümrük çok zor durumdaydı. Zorla, zorlanan Karagümrük'ü geçmeleri kolay olması gerekiyordu. Kolay olmadı ama gereğini yaptı Trabzon.
Evet, Ekuban'ın ne kadar önemli bir oyuncu olduğunu bugün bir kez daha canlı canlı görebildik.
Ne kadar önemli değil, en önemli, hatta tek önemli yani.
Kesinlikle, kesinlikle.
Şu andaki maalesef diğer arkadaşlarımızı kabul ediyorum. Emekleri var ama Ekuban'sız sonuç almak söz konusu dahi değil.
Evet, Trabzonspor adına bugünün belirleyicisi oldu Ekuban. Ergin Aslan, sen neler söylemek istersin bugüne dair?
Evet, uzun süredir izlemiyorduk Ekuban'ı zaten. Mehmet abi canlı stat'tan izledi. O hücum organizasyonlarının takımın çıkışını daha iyi görmüştür illaki. Ama benim televizyondan izlediğim kadarıyla Abdullah Avcı döneminin en net ve en bol pozisyonunun bulunduğu maçtı. Çok net pozisyonlardı. Dolayısıyla ben ilk defa Trabzonspor hücumundan izlerken bu kadar keyif aldım. Dediğim gibi ama oyunun başlangıcı ve boş top, topun olmadığı alanlar hücuma çıkıştır. Bu bir organizasyondur. Onu çıplak göze daha iyi görürsün ama e, iyi pozisyonlar, maçı erken koparabilecek pozisyonlar da buldu Trabzonspor. E, Hugo'nun yokluğunda merak edilen bir durum vardı. Takım savunmasının çünkü çok önemli bir parçası, hatta en önemli dişçisi Hugo. Verdi pozisyonlar ama Trabzonspor zaten hep veriyor. Buna rağmen e, yani Hugo'suzken de orayı idare edebilip çıkabilmesi önemli.
Hüseyin'in de altını çizmek gerekiyor galiba o noktada.
Birkaç kötü hamle yaptı ama genel anlamda fena değildi. Benim Abdullah Hoca'da hep şunu diyorum ya, Trabzonspor'a sırf kadro e, kalitesizliği açıklayamayız Trabzonspor'un oyununu diyordum hep. Yani bir hoca dokunuşu hep bekliyordum. E, epeydir görüyorum onu ama hadi bugün söyleyeyim. Mesela Pereira'nın kulübede oluşu çok net bir dokunuş. Serkan'ın artık oraya oturmuş olması çok net bir dokunuş. Burada da hakkını vermek lazım. Zaten beklenti bu tarz yapılarda ve bu haftalarda değişimin yaşandığı bu tarz kulüplerde, takımlarda beklentiler bu. Hani bir dokunuş ve yarına dair oyuncu. Serkan'ın e, ilk goldeki özgüveni çok hoşuma gitti. Bunu sürdürmesini isterim. Çünkü iki üç kere daha yakaladı.
İlk asistini yapmış.
Evet, cesaret edemedi çocuk. Yani hala o şey e, kafasında, yani o özgüven problemi geri döndü. iki üç pozisyonda geri döndü. Ama o maçın özellikle Trabzonspor'a dönmesini sağlayan ilk goldeki asistini tebrik ederim Serkan'ın. E, bu maçlarda, bu haftalarda galibiyet serisi önemli. Bir tek maç kaybetmişsin. Galatasaray'ı herkes kaybedebilir Galatasaray.
Tam oyun şu bu eleştirdik ettik ama ben Karagümrük maçını çok zor bir maç görüyordum eksiklere rağmen. Önemli bir galibiyet Trabzonspor için diye düşünüyorum.
Peki.
Bir şey söyleyeyim. Sonra Ersin konuştu aklıma geldi. Serkan Asan notu bende de vardı. Bir de Karagümrüklü oyuncular yani haddinden fazla yattılar.
Evet, çok yer, çok yerde
Doğru
Evet, maçın ilk
kaldılar.
bir şey değil. Doğru bir şey değil bu.
başında çok çok fazlaydı hatta.
Bu doğru bir şey değil.
Oyunu soğutma özellikli bir oyun vardı.
Ben çok dikkat etmedim. Belki o bir iki anı kaçırdım. Kaleci Uğurcan'ın yedi golde hatası olabilir ama oyuna topu ayakla koyduktan sonra A-Spor'da kim söyledi? Erman abi biri söyledi. E, rejiden bilgi geldi. Abdullah Hoca demiş ki sana bunu kim söyledi? Sen bunu niye yapıyorsun?
Neyi?
Ayağıyla topu yanlış bir oyuncuya göndermiş Uğurcan. Ben orada baka, şey, dikkat etmemişim. Sonra A-Spor'da öğrendim. Öyle söylemişler. Abdullah Hoca kenardan demiş ki sana bunu kim söyledi? Sen niye böyle oynuyorsun demiş.
Peki o anda ben pozisyonu izlerken hatta size de yazdım. Yani Abdullah Hoca buradan geriden kaleciden oyun kurdurma işini burada da yapıyor.
O olmuş.
Burada sıkıntı çıkar. Yani çıkabilir. Bunu yapabileceğin takım var, yapabileceğin oyun var. Beşiktaş'ta da çok sıkıntı çıktı bunda. Yani Başakşehir'de tamam yapıyordun da tak tak. Onu gördüm Trabzon'da bir iki kere, bu çok risk. Buldu da e, mesela niye böyle başlıyorsun uzun oyna manasında mı söylemiş acaba?
Ona ne demişler ama A-Spor'dan dinledim. Arkadaş da söyledi. Evet evet. Yani niye böyle sana bunu kim söyledi?
Demek ki oyuncu inisiyatif aldı. Hocam böyle yaparsam hoşuna gider diye düşündü. Seviyor Abdullah Hoca bu işleri diye düşündü herhalde Uğurcan.
Peki Erdal Hoş, sen nasıl bir tablo çiziyorsun Trabzonspor için şu an gelinen noktayla ilgili?
Yani iyi, iyi hala yirmi üç puanı var Trabzonspor'un. Nasıl bir yerde başladıysa <laughs> e,
Ama abi aday bence ya. sekiz puan var zirveye.
yok yani. Yok yani nasıl bir yerde başladıysa e, galiba Abdullah Hoca geldikten sonra Beşiktaş'ın hemen arkasında puan sıralaması.
sekiz maçta on yedi puan.
Evet, bir mağlubiyet var.
Yani Beşiktaş bir, Trabzonspor iki. Ama hala yani gel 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 gel. Demek ki ne, ne, nerede başladı, nasıl başladı, nasıl bir oyunla başladı.
<laughs> Eksiden başladı herhalde bayağı bir.
Nasıl başladı, nasıl gidiyor?
Nasıl başladığını Sayın Başkan'a soracağız tabii. Bir gün inşallah sorarız. Neden öyle başladı? Neden öyle başladı sorusunun cevabı sorulmalı, verilmeli. Umarız verilir.
Tabii o cevaplar bulunamayınca bu sefer yeni sıkıntılara da yol açmış oluyor.
Evet. Yol açmış oluyor. Yani bugünkü maç rakipten bağımsız düşünüyor. Yalnız bir, bir arkadaş yazmış. Mehmet bilmiyorum ama Galatasaray maçında dokuz aynı oyuncuyla oynamış. Hatta Badu da yokmuş o maçta. Karagümrük.
Aynen hocam.
Aha. Yani dok, bu, dok, bu bugünkü on birin dokuzu Galatasaray maçında.
Alessandro vardı.
Yani bir tek Endao varmış farklı olarak. Ee, Badu da yokmuş o maç.
Abi yapmasın. Atıf, Atıf da vardı ya.
İşte Atıf, Atıf, Atıf'ı dokuz, dokuz,
Başlangıç on birinin dokuzu var demek istemiş.
Ya dokuzu vardı.
dokuz aynısı var. Evet, dokuzu varmış bugün Galatasaray maçında. Yani bugünkü on birin bugünkü on birin dokuzu
Ama Atıf'la Alessandro çok şey.
Ki Alessandro çok çok önemli.
Galatasaray maçında da varmış.
Atıf'la Alessandro çok.
Ama katılıyorum yani kötü bir Karagümrük. Trabzonspor'un oynayabileceği en kötü Karagümrük'le oynadı.
Biglia otuz beşte çıktı.
otuz beşte çıktı. Bence en önemlisi o.
Ki hocanın bir görüntüsü vardı. Biglia'nın sakatlandığı haberini aldıktan sonra direkt ellerini kafasına götürdü.
Evet. Doğru.
Nasıl bitireceğiz bu maçı şeklinde.
Doğru. Yani rakipten bağımsız düşünemeyiz. Ama ben mesela Galatasaray maçında da beğenmiştim Trabzonspor'u, özellikle ilk yarı. Ee, Mevcut kadro itibariyle bence
Okan'ın o, az önce dediği gibi Okan'ın o pozisyonu gol olsa, yani Okan'ın çıkarttığı pozisyon Hugo'nun golü olsa o maç bambaşka bir yere gidebilirdi.
evet başka bir hale gidebilirdi. Ee, yani çok vasat bulduğum bir Hatay maçı vardı Trabzonspor'un. Bir de Kayseri maçı. Onun dışındaki her maçta ben iyi şeyler gördüm. O iyi şeyler görmek, aramak zorunda Trabzonspor taraftarı şu ana kadar gelinen noktada. Bundan sonrası ne olur? Belli ki Trabzonspor devre arası bir transfer hamlesi yapacak. Ee, anladığım kadarıyla iki orta saha oyuncusu şimdiden epey yol alınmış hani. Ee, ne diyorlar? E, eli kulağında iki orta saha oyuncusu ama bugün çok net ortaya çıktı ki Trabzonspor'un bir de santrafora ihtiyacı var. Çok net. Yani o kadar ihtiyacı var ki e, spiker ikinci golde Djaniny dediğinde kimse heyecanlanmadı. Yani halbuki top ek ekmeği.
Yo ben babamlaydım, kaçırır dedim.
Ne değil mi? Yani kimse heyecanlanmadı yani. Djaniny olunca heyecanlandı. Kötü bir santrafor mu? Değil. Ayağı falan iyi ama çok temposuz. Yani belli ki çok yatıp gelmiş yani hiç. Zaten gerçi son maçını Mart'ta oynamıştı bildiğim kadarıyla. İşte transfer yaparken onları da düşüneceksiniz. Bu adam en son ne zaman top oynamış? Siz sezon başı kamp yapmayacaksınız. Trabzonspor sezon başı kampına en geç başlayan takımdı. Niye öyle? E, en geç sezonu kapattı. Üç gün geç kapattın sezonu. Üstelik de sen takımı yeniledin yani. Sanki bayağı yeniledin. Niye geç başladın? Doğru dürüst hazırlık maçı yapılmadı. Onları kim yönetti? Nasıl bir süreç yönetildi? Yani Allah'a emanet başladılar sezona. İşte sonra neyse ki neyse olan oldu. Yani şu tablo böyle olmayabilirdi gerçekten.
Bundan sonrasını konuşalım.
Biraz daha evet bundan sonrasını konuşmak lazım. İki orta saha alınacak gibi duruyor. Ama bence daha fazla ihtiyacı var. Ne yazık ki evet çok net Afobe'nin gönderilip yerine Djaniny ile rekabet edebilecek, hatta onun önüne çıkabilecek bir santrafora da ihtiyacı var. Eğer Trabzonspor'un bu sene bir iddiası varsa. Ha yoksa yani doğru adamı bulamıyorsan alma ama o zaman iddianı da ona göre belirle. Yani kimseden olağanüstü şeyler bekleme. Beklememesi gerekiyor ee, Trabzonspor yönetiminin ve taraftarının. İyi olan şey de bence Abdülkadir Parmak da ikinci yarı fena değildi bugün. Çünkü o biraz alan bulunca o dripliklerinin anlamlı oldu. Yani Abdülkadir Parmak'ın tek alameti o. Ee, en önemli alameti diyelim hadi. Ee, o olmayınca bir, bir, bir özelliği olmuyor orta sahada olması lazım. Ama çok net Trabzonspor orta sahası çok kötü bir orta saha. Çok alternatifsiz bir orta saha. Hiç birbiriyle uyumu olmayan e, bir orta saha. E, yani oraya gelecek adamlarla e, biraz daha nefes alabilecek duruma gelecek diye umuyorum.
Gençler Birliği'nden Berat Özdemir'in ismi geçiyor şu anda.
Yani isim konuşmayalım ama benim bildiğim biri iki oyuncu alınacak. E, iki oyuncu. Yani orta sahaya ilk on birde iki oyuncu alınacak.
Biri yerli, biri yabancı mı?
İyi topçu Berat, iyi
Yani
Öyle diyelim.
topçu.
iki oyuncu alınacak oraya.
Çok iyi topçu.
Tabii onun bir maliyeti olacak. Daha büyük sorun, tekrar söyleyeyim Trabzonspor adına, bu yazın yapılan yanlış transferlerin elden çıkarılması lazım şimdi. Onun bir bedeli var. Yani hep Sörloth konuşuyoruz ya, Sörloth'tan para kazandık, oradan para kazandık. Bu, bu paralar nereden çıkacak? O bir kulüpten çıkacak işte yani. Bu yanlış transferleri geri göndermen lazım ya da bir yere göndermen lazım. E adam senden bin üç yüz alıyor, gideceği yerden beş yüz alacak muhtemelen. O aradaki farkı sen ödeyeceksin işte yani.
Onların halledilmesi gerekiyor. Yani şu anda devre arası Trabzonspor yönetiminin aldığı kadar, al, alması kadar eldeki oyunculardan kurtulması ve kadroyu temizlemek, temiz bir kadroya ihtiyacı var Trabzonspor'un. Kadrodaki her oyuncunun bir hedefi olmalı. Çünkü o ötekini de eksik oynatıyor, sirayet ediyor. Yani Nwakaeme'nin beden dili, ben buna pas atsam da gol atamaz beden dili. O, o dil takımı sahada her anlamda eksik bırakır ve çok zor olur o dille beraber yukarı çıkmanız. O dilin bir an önce e, değişmesi gerekiyor. Onun değişimi için de kısa vadede yapacak transferden başka bir çözüm yolu yok. Ha uzun vade beklersin, olabilir. E, yani ben Djaniny'nin kötü topçu olduğunu düşünmüyorum. Hatta ben Diabate'nin de kötü topçu olduğunu düşünmüyorum ama zamana ihtiyaçları var. Çok belli ki. Dolayısıyla o zamanı vermiyorsan o zaman daha kısa vadeli çözüm bulacaksın. İki, iki, iki yol var. Bunlardan birini seçeceksin. Biri daha pahalı bir yol. O yanlışların bedelini parayla ödemek zorunda kalacaksın. Trabzonspor yönetimi şu anda buna başvuracak mecburen. Ee, çare olur mu? Ee, ya daha iyi bir Trabzonspor ligin ikinci yarısında seyredeceğiz. O belli. Aşağı yukarı öyle görünüyor. Ben Abdülkadir Ömür'den bu sene çok ümitliydim ama e, yani yanında oynayanlardan bağımsız düşünmeyelim şimdi. Ekuban ve Nwakaeme sahada olduğunda Abdülkadir Ömür başka olur. E, Ekuban'dan bu sene doğru dürüst zaten bir Covid oldu. E, ateşli de geçirdi yanlış hatırlamıyorsam. Sonra bir sakatlandı. Yani sürekli bir kadro istikrarsızlığı da söz konusuydu Trabzonspor adına. Bugün e, ben daha iyi hatırlıyordum sanki e, Macid'i ama hava toplarında çok kötüydü. E, yani Hugo olmayınca hava topları Trabzonspor'un eksik gibi durdu ne yazık ki. E, kanat bekler hala ideal düzeyde değil. E, yani ne Serkan ne Marlon ideal gibi duruyor.
Marlon.
E, hala kadro reorganizasyonuna ve galiba paraya ve zamana ihtiyacı var Trabzonspor adına. Ama gelinen nokta kötü bir yer değil. Yani bu, bu alınan puanlar, toplanan puanlar ki tekrar söylüyorum ben Galatasaray maçında da oyunun özellikle ilk yarıda Galatasaray maçında da Trabzonspor bir takım gibi sahada yayıldı büyük ölçüde. Sonra iki sıfırdan sonra, gerçi iki sıfırdan sonra pozisyon buldu ama oyun anlamında, yani sahaya yayılma anlamında bir takım gibi durmuyordu. Bundan sonrasını bekleyip göreceğiz. Ee, şans şu, eğer transferler yapılabilirse çarşambadan sonra Trabzonspor'un e, maçı yok. Dolayısıyla e, bay geçiyor.
Ha bay geçiyor.
Evet.
Sonraki maçına Konyaspor galiba e, bayağı yeni transferleriyle de en azından kulübede olacak şekilde çıkabilir. Bu avantaj. İkinci yarı eğer bu transferler yapılabilirse ikinci yarı Trabzonspor adına evet Avrupa Kupaları hedefini somut olarak, güçlü olarak koyabiliriz. Yani ilk dördün içinde bir yerde Trabzonspor hedef koyabilir. Koymalıdır da eğer doğru transferler yapılabilirse. Bekleyeceğiz. Tabii bunun yani ekonomik boyutunu bilmiyoruz. Ee, orada ne olur? Bir de şöyle bir problem var tabii. Hep söylüyorum. Yani tek başına yani sezon başında aldığınız kararlar İnat uğruna aldığınız kararları bir daha yapmayın. Umarım ders almışsınızdır. O kararların birçoğunu inat uğruna aldınız siz. Ee, Trabzonspor için vazgeç, vazgeçebiliyorsanız daha büyük insan olursunuz. Bir adım geri adım atın. Aynı şey iç huzur da önemli Trabzonspor'da. Geçen hafta söylediğim şeyi bir daha söyleyeceğim. Sayın Başkan'ın yapacağı iki tane iki kelime var kuracağı, iki cümle. Pardon, bir daha başlıyoruz. Pardon, yanlış yaptık. Aynı samimiyetle, ilk günkü samimiyetle yönetim kurulu olarak bir daha başlıyoruz. Bu iki cümleyi kur. Her şey çok daha bugünkünden çok daha güzel olur. Mesele iyi kadro kurmakla olmuyor çünkü.
Motivasyon cümleleri galiba bu olacak.
İbrahim İbrahim Hacı Osmanoğlu döneminde de Trabzonspor'un çok iyi kadrosu vardı. Muharrem Bey döneminde de çok iyi kadrosu vardı. İç huzur olmadan çok iyi kadro tek başına işe yaramaz. Onu da söyleyeyim.
Mehmet Ayhan bir şey söyleyecektin galiba.
Yok, sadece eğer tarihlerde yanılmıyorsam salı günü sabah bir oyuncuya sözleşme imza attırırsan salı akşam oynayabiliyor.
Yani beşinde tabii.
Ha, beşi.
Tabii. Bu, bu, doğru.
beş Ocak'ta başladığına göre o yüzden yani Trabzonspor önünde
Tabii lisans işi hallolduktan sonra.
Hadi çarşambaya yetişmez muhtemelen de ama bir sonraki maça oynatabilirsin.
önünde hayır hukuki ha Trabzon'un önünde bir on gün var. Öteki takımlar eğer mesela Karagümrük bugün kadro dardı ya, Emre Çolak mesela çok uzun süredir burada.
Tabii.
Emre Çolak kimle oynayacaksa küt diye hemen oynayabilirler yani.
Fabio Borini, Bertolacci, onların hepsini oynatabilirdi.
Evet, ilginç bir şey olacak bu da değil mi?
Dolayısıyla tabii tabii.
Bir iki hafta önümüzdeki bir iki hafta.
Mesela devre arası diye bir şey yok. Onu unut.
Evet evet.
Mesela ligin ilk yarısı falan diye bir şey yok.
Çok da tartışma
Mümkün değil yani.
Baker'a söylemiş Abdullah Hoca dediğiniz şey.
olacaktır yani büyük ihtimalle.
Onu bilgi ben de geldi.
Baker'a söylemiş.
Baker'a söylemiş. Ben A-Spor'a referans ettiğim için.
Serkan Yetkin yazmış şeyi, biz de itiraz etmiştik V A R konusunda. Tamam Serkan, eyvallah, saygılar.
Selamlarımızı iletelim Serkan Yetkin'e de.
Saygılar.
Ee, reklam vaktimiz gelmiş.
Serkan'a selam olsun ya.
Cüneyt Kaşeler'i bölmek istemiyorum.
Serkan'ı seviyoruz Erzincan.
Şimdi reklama gitmem gerekiyor. Reklamdan sonra bölünmez bütün bir parçasını, doğru.
Ben bütün bölünmez bütün bir parçayım ya.
Yani şeyi bir daha söyleyeyim. Trabzonspor için orta saha ne kadar elzemse bugün itibariyle Santrafor'da o kadar elzem oldu.
Son cümle olsun abi.
Çok net bir şekilde görüldü yani. Çok.
Evet, bugün sahada bu net bir şekilde görülebildi. Reklama gidelim. Reklamdan sonra Cüneyt Kaşeler. Devam ediyoruz efendim konuşmaya. Trabzonspor'u konuşuyorduk. Cüneyt Kaşeler'le devam edeceğiz ve e, diğer bölümde konuştuğumuz o mesele, Uğurcan'la ilgili mesele, hoca onu Lewis, Louis Baker'a söylemiş.
Evet, Erdal abi söyledi onu.
İlyas Bey de bana e, mesaj atmış. Teşekkür ederiz kendisine.
Teşekkür ediyoruz uyarı için.
Ve e, Cüneyt Kaşeler, söz sende. Trabzonspor ve Fatih Karagümrük adına neler söylersin?
Yani Karagümrük, Mehmet Ayhan'ın bahsettiği gibi çok eksikleri var. İlk defa çıktıkları ligde çoğu takımdan daha iyi durumdalar. Şimdi adım adım gidelim. Birincisi Ergin'in dediğini söyleyecektim. yüzde yüz doğru. Ben teknik direktörlerin neyi ürettiğine bakıyorum. Serkan'ı oraya koymak bir şeydir, tercihtir. Serkan da bunun karşılığını veriyor. Şu anda Türkiye'den çok oyuncu yolladık yurt dışına. Mesela Serkan da artık o, o şeye, radara giren oyunculardan bir tanesi oldu. Yani artık yurt dışını hedeflemeyen on dokuz, yirmi, yirmi bir yaşında Süper Lig'de forma giyen oyuncu varsa az önce konuştuğumuz gibi eski tip kafalıdır. Artık yurt dışını hedefleyecekler. Gelişim şart. Dönelim. Erdal işte şunun sağ, sağ, hayat şey zamana ihtiyacı var, bunun zamana ihtiyacı var diye birkaç tane oyuncu saydı değil mi?
Ama Trabzonspor'un <laughs> zamanı yok bunlara.
Aynen öyle.
İkincisi de e, kusura bakmasınlar da yani bana da zaman verilse ben de belki bir şeyler yaparım yani ora, ora, oralarda. Böyle bir şey yok. Sonunda iyiler belki kazanamaz ama iyiler iyi hatırlanır. O yüzden iyi, biz iyileri desteklemeye devam edeceğiz. Şeye dönelim. Bugün kimlerle aldı Trabzonspor maçı? Ekuban, e, Nwakaeme, Abdülkadir Ömür'ü sonradan öne çıkartıyoruz değil mi?
Evet.
Bu oyuncuları öne çıkartıyoruz. Geçen hafta ben burada söylemiştim Abdülkadir Ömür'le e, Ekuban olsaydı daha farklı bir maç olabilirdi diye.
Ekuban.
E bu Trabzonspor'un yönetimi o zaman kusura bakmasın da yani iki tane forvet almışsın şey gittikten sonra, Sörloth gittikten sonra Alanyaspor'da Babacar var. Yani ve yüzde yirmi beşini ödüyor değil mi maaşını Alanyaspor?
Evet.
Yani bu kısmı çok değerli benim için. Ee, kafadaki takı şeylere bakıyoruz. Gaziantep'te Andre var galiba. O sakatlandı, oynuyor oynamıyor. Muhammed'le Diko var mesela forvet olarak.
Muhammed'den bir çıkış gördük orada.
Hatayspor'da zaten Boupendza var, Diouf var, Akintola var.
Diouf var.
Ee, Karagö
Üç, üç tane aldı Trabzonspor bu arada.
Da Plaza.
Üçüncü.
Plaza.
Aa, düşün yani bak düşün.
Kadro dışı kaldı.
Dönelim. Yeni Malatya'da Teteh var.
Galatasaray'da hiç yok.
Ve onları saymıyorum farkındaysanız.
Ya Galatasaray'da hiç yok bu arada.
Var yok.
Olanı da gönderdi.
Sayman lazım.
Adem Büyük,
Rize Spor'da
Var yok diye
Adem Büyük'ü gönderdi.
Oğlan da gitti.
Rize Spor'da Loic Remy var.
Skoda var.
Skoda var.
Skoda.
Göztepe'de e, N D I Şerif var. Bir tane daha var. Özür dilerim ismini hatırlamıyorum. Konya'yı geçelim. Kasımpaşa'yı geçelim. Sivasspor'da Yatabare, e, Kone ve e, şey var.
Kone.
Kayode var.
Öyle.
Neyse bu böyle devam eder şimdi. Uzatmayayım ben. Şunu demek istiyorum. <laughs> Trabzonspor Sörloth'u yollayıp şu saydığım adamlardan herhangi bir tanesini alsa, yani iyi forvetleri sayıyorum ben buradaki.
Alanya'da Adam Barrero da var Alanya'da.
Yani bu büyük bir başarısızlıktır.
Tabii tabii.
Orta sahaya gelelim. Keza bugün ben mesela Flavio'yu alıcı gözle izleyince Flavio iyi futbolcu olabilir ama mesela en önde oynattı onu bugün. Güvenilir değil. Yani oyunu tamamlar mı tamamlamaz mı hep düşünüyorsun. Evet Abdülkadir Parmak gider mi gitmez mi onun üzerinden çok konuşuluyor.
Şöyle. E, esas olan değil Flavio.
Tamam ama işte yani diğerleri olmayınca Baker'da değil mesela.
Evet.
Şimdi Baker'da bir kimya uyuşmazlığı var.
Değil. Hiçbiri esas olan değil.
Ben bunu birkaç maçtır görüyorum. Bu çok tehlikeli bir şey. Sürekli eliyle bir şeyler gösteriyor.
Evet. Her hep evet.
Sen oraya olmaz. Hani sahada çünkü şeye seyirciye gösteriyorsun onu.
Evet.
Hani tiyatroda olur mu bu böyle? Ya da ben şey yapıyorum bir şey konuşuyorum. Aa, bu da konuşuyor da işte kusura bakmayın biz de ekmek parası mı diyeceğiz yani. Bu olmaz. Hani Baker'ın yaptığı da yanlış bence. Yani bunu soyunma odasında konuşursun, antrenmanda konuşursun da şeyde sürekli Baker birilerine bir şey gösteriyor. Bu, bu da bu bunu şunun için söylüyorum.
Seyircilerin önüne atmak gibi oluyor aslında.
Abdullah Avcı ile Trabzonspor e, bir şey geriden oynuyor yani oyunu. Hani hani hep denir ya bize şampiyonluğu oynayan takım böyle mi oynar? Abdullah Avcı'nın şansı hakikaten tırnak içinde kötü bir Trabzonspor'a gelmiş olması oldu ve şu anda kimse bir şey demiyor o anlamda.
Evet.
Ama ben söyleyeyim.
Mevcutlar arasında en iyi transferi gerçekten Hugo. Tra- şey, değil mi? Vitor Hugo.
Evet. O da bildik bir oyuncuydu. Yani yakalanmış bir oyuncu değil.
Ha.
Hugo Hugo'ydu zaten. Uzun yıllardır bilindik bir oyuncuydu.
İki, iki ay öncesinden bilindik bir oyuncu.
En zoru da o oldu zaten.
Ötekiler çoğu anlık aldığınız oyuncu.
Dolayısıyla şunu bir kabul edelim. Yani Trabzonspor transfer başarısızlığıyla buraya gelmiştir ki Trabzonspor geçen seneyi kupayla kapatıp ligi de ikinci bitirmişti. Yani çok daha kolay yol alabilecek bir yerdeydi. Abdülkadir Ömür konusu en çok eleştirenlerden biriyim. Bugün de ben de Mehmet gibi bu yeterli değil ama. Ya ben kendi adıma Abdülkadir Ömür'den şöyle bir performans bekliyorum. Bu potansiyeli gördüğümüz için onda. Yani isimler vermeyeyim, soracaklar ki onunla mı karşılaştırıyorsun? Maç alacak. Yani çıkacak diyecek ki ben kardeşim bu takım top oynamasa da ben çıkacağım, o maçı alacağım. Yani Fatih Tekke'yi hatırlarız değil mi? İşte atıyorum. Buralara geleceksin. Futbolda o potansiyeli olan çocuklardan bir tanesi. Eleştiri bunun üzerine kurulu.
Doğru.
Abdülkadir Parmak'la da ilgili şunu söyleyeyim. Bugün birkaç pozisyonda risk almadan pas verdi. Zaten ondan beklenen de bu. Yani doğrusunu bunun yapması lazım. Ama Trabzonspor'un gidecek daha çok yolu var. Yani Erdal, burada da çok konuştuk. Sırf dev, devre, yani bu arada da yanlış oyuncu alırlarsa sıkıntı büyük. Ve aynen Erdal'ın dediği son cümleyle bitirelim e, Trabzonspor konusunu. Artık oyuncu almak değil, yollamak önemli. O sıkıntı. Karagümrük'te Bigli Emrah Şeber de şey yapmış. Arjantin'le Dünya Kupası finali görmüş bir adamdan bahsediyoruz yani. Az buz bir adam değil olmalı.
Kesinlikle.
Geçen sene almaya almak istemiş Trabzonspor.
Kaptanlık pazı bandını bile taktı.
Bu sene yaşlı olduğu için düşünmemiş.
Yine de Biglia otuz beş dakikada, yani tekrar izlesek üç beş tane pozisyon sayarım. Abi ne, nerede duruyorsun?
Oyun haklı.
Abi nasıl duruyorsun? Nasıl bırakıyorsun?
Çok çok alan bilgisi, alan bilgisi muhteşem bir oyuncu.
Nasıl iki metreye pas atıyor dersin. Abi iki metreye pas atıp iki Trabzonlu'yu oyundan düşürüyorsun böyle.
Bu sadece yetenek değil mesela. Demek ki Arjantin'de futbol eğitimi bizden iyi. Bir de bunu konuşalım.
Tabii Biglia'nın tabii, Biglia'nın futbol kariyeri de tabii müthiş bir birikim.
Yani bak yetenek değil bu. Mehmet'in söylediği yetenek değil.
Senin söylediğini ben hep Yunanistan için soruyorum. Yani hadi Arjantin bir dünya futbol ülkesi.
Bravo. Bravo.
Yunanistan'dan Türkiye'ye gelen oyunculara bak. Hepsinin altyapısı, yani futbol şeyinden bahsediyorum. Altyapısı hepsi iyi ya.
Alanyaspor özelinde bunu görebiliyoruz zaten.
E, Pelkas da kötü bir oyuncu de, demiyoruz değil mi? Net olarak.
Tabii.
Ve bu kadar Biglia övgüsü de, daha da yaparız. Eksik de bırakıyoruz. Bu kadar Biglia övgüsünü bir kenara koyup Hatay Karagümrük maçını bir daha izlersek Hatay öyle bir ders çalışmış ki hop Biglia'nın üzerinden tık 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 gidiverdiler.
Tabii. Bravo.
Yani evet. Hayat hep böyledir.
Ona baskı yaptı.
Beyazı da var, siyahı da var.
Sabo yoktu Sabo. Bak bence en önemli oyuncularından
Tamam mı?
Evet evet Sabo, Sabo çok önemli.
biri de biz bunu şey yapamadık. Orta sahada bugün Sabo Türkiye'de en hızlı topu taşıyan adamlardan biri.
Abi şöyle başladın. Yani Karagümrük'ü gerçekten anlatmak lazım. Yani altı numara pozisyonunda Koray, işte sekiz olabilmeye gayret eden şey e, Biglia, on numara olmayı beceremeyen, haklı olarak oyuncu yapısı gereği beceremeyen, bir de sakatlanan Ndiaye. Böyle başladın orta sahaya. Biglia çıktı. E, Şota'nın yeğeni girdi ön tarafa. Arka tarafa da Ndiaye sekiz numara gibi geldi ama geldi ama sakat geldi. Çocuk sürekli ayağa sekerek oynadı yani.
Evet, onlar sakatlığı bir türlü atlatamadı. Son iki üç haftadır sıkıntı yaşıyor Fatih Karagümrük.
Ama mesela yani burada Karagümrük'le oynayacak takımın hocalarında tüyo olsun gerçekten. E, Karagümrük Hatay karşılaşması izlesinler. O Biglia'nın güzelliğini bile yerle yeksan edecek bir temposuzluğa hop aralara bırakarak Biglia'yı yordu. Çünkü Biglia Atiba değil. Atiba olsa yapamazsın o işi. Biglia daha durarak oynuyor.
Hatayspor'u da kutlamak lazım. İyi oyuncu tercihleriyle şu anda iyi sonuçlar elde ediyorlar.
Ama tüm bunlar için erken.
Kim?
Yani tüm takımlar.
Hatayspor.
Hatayspor iyi gidiyor nokta bugün.
Bugün.
Ama yani bakın yani iki hafta sonra ya da
Antalya'nın mı?
Antalyalı ya, oradan pozitif.
bir Mart'ı görelim ya. Biz Mart, Mart'tan önce çok konuşmamak lazım. Yani bir, bir de hep söylüyorum, bir daha söyleyeceğim. Normal bir lig oynamıyoruz. Yani bu haftaki rakibinle öbür haftaki, yani atıyorum Beşiktaş X takımla oynuyor ya. Onun oynadığı X takımla aynı takımla Galatasaray oynuyor.
Katılıyorum.
Aynı takım değil. O kadar çok değişiyor ki bambaşka takımlarla oynuyorsun. Dolayısıyla çok çok tart yani çok şey e, Mart'ı bir görelim yani.
Hafta içi maç oynanacak şimdi. Bakalım neler değişecek yine.
Ve bu, bu serüven başlıyor. Mesela dört beş maç hiç durmadan non stop tak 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 hafta içi hafta sonu maçlar başlıyor.
Öyle mi şimdi?
Bir de on sekiz on dokuz yirmide de başlayacak.
Sonra maçsızlığa alışmak çok zor olacak ha. Neyse yazın Avrupa Şampiyonası var.
Ee, mesela filmi biraz geri sar, biraz ileri
Umarım olur.
Olur ya.
sar, dil çok değişiyor. Çok doğru söylüyor Erdal abi. Dil çok değişiyor. Ee, yani Mart ayında bambaşka bir tablo da görebiliriz.
Ya sezon başında Kasımpaşa Şota'yı getirip şampiyonluğa oynayacak, oynayacak diyorduk mesela. Şimdi Kasımpaşa nerede?
Şota'nın yeğenini beğendim ama fena değil.
Ben de beğendim.
Değil mi? Çok ayağı çok
Bu arada herkes orta sıralarda.
Ee, Malatya'yı çok beğen övüyorduk.
fiziği değil.
ikide iki.
Ki zaten puan
Malatya'yı çok övüyorduk.
ikide iki oldu.
tablosuna baktığımız zaman çok büyük bir açıklık yok.
Malatya'yı şöyle övüyorduk, onu da söyleyeyim.
Farklı.
Yapı kadro yapısına göre iyi sonuç alıyor.
Ben Hamza Hoca'ya mesaj attım, yayına girer misiniz falan diye. Sonra olmadı. Hocam dedim tebrik ederim. dört tane dokuz numarayla oynuyorsunuz falan filan. Ya dedim tebrik edilecek bir şey değil. Gayet normal bir şey benim için dedi. Ondan sonra iki mağlubiyet. <laughs> Ya Fenerbahçe maçından sonra konuşmuştum.
Evet, Yeni Malatya'da son iki karşılaşmada istediği sonuçları elde edemedi. Galatasaray'a geçelim.
Yalnız aça, acayip bir para sorunu varmış içeride.
Yeni Malatya'da.
Nerede yok ki?
Acayip bir para sorunu Malatya'da. Bilmiyorum ama bayağı varmış yani.
Nerede yok? Olmayan var mı?
Bilmiyorum, ben Malatya özelinde söyleyeyim.
Önceki günler Denizlispor için de gündeme gelmişti ki İsmail Aissati ile yollar ayrıldı orada da ödemelerle ilgili sıkıntı